Cenab-ı Hak, sur üfürüldükten sonra, kıyametin kopmasını murat buyurduğu vakit, dağlar uçar, bulutlar gibi yürümeye başlar. Denizlerin bazısı bazısına taşar. Güneşin nuru giderek simsiyah olur. Dağlar toz haline gelir. Alemler birbirine girer. Yıldızlar, dizili incinin kopup dağıldığı gibi olur. Gökler gül yağı gibi erir ve değirmen döner gibi deveran eder ki, şiddetli bir şekilde hareket eder. Bazı kere toplanır. Bazı kere de dümdüz olur. Cenab-ı Hak, göklerin parça parça olmasını emreder. Yedi kat yerde ve yedi kat gökte ve kürsüde diri olarak kimse kalmaz. Her canlı vefat etmiş olur ve eğer ruhani ise ruhu gitmiş olur. Her türlü varlık ölür. Yerde taş taş üstünde kalmaz. Göklerde hiç canlı kalmaz. Allahü Teala ilahlık makamında tecelli buyurup, yedi kat gökleri sağ kudreti dahiline ve yedi kat yeri sol kudreti dahiline alıp der ki, ey alçak dünya! Senin içinde Rablık davası edenler ve ahmakların Rab tanıdıkları acizler nerededir? Ve senin güzel ve latif görünerek aldattığın ve ahireti unutturduğun kimseler nerededir?